Daha iyi böyle olduğu zaman müşteri karşıla hesabı olur. O zaman kimse kalmadı. Yasaklama yani.
Kahvelerinin önünde masa sandalye atılmasının yasak olduğunu, gerekçenin yoldan geçen bayanların rahatsız olduğunu duyduk. Bu uygulamanın gereksiz olduğunu düşünüyorum. Yazın sıcak olduğundan dolayı millet içeride oturup sohbet etmek veyahut da oyun oynamak istememektedir. Bunların insanların özgürlüklerini kısıtlayarak değil, toplumun içindeki insanların medeni ve ahlaki değerlerimizin, kişisel değerlerimizin, toplumsal değerlerimizin anlatılarak, ifade edilerek medeniyetli bir toplum üretilmesini isterim. Polis arkadaşlar geldi. Onlar da almış oldukları amirlerin talimatlarını yapmak zorundadırlar. Polis arkadaşlarım geldi. Bu şekilde bir uygulama başlatıldı. Biz size ihbarname niteliğinde tutanak tuttuk. İkincisini ve üçüncüsünü de yaptığınız zaman cezai işlemler uygulanabilir. Malumatınızı da bu şekilde devam. Ama bize yazılı olarak alınmış olan kararın veya kanunun maddesi belirtilerek bir hafta önceden, 10 gün önceden tebligat yapılmadan anında alınıp çıkarılmış olan bir kanundur.
Atabiliyor muydunuz?
Önceden atıyorduk. Yaklaşık geçen hafta salı günden beri kahvenin önüne masa sandalye atıp oyun oynatamıyoruz. Bundan müşterilerimiz de rahatsız. 65 yaşındaki bir zatın 27'li yaşlardaki bir kıza kahvenin önünde otururken laf attığını duyduk. Memur arkadaşlar gerekçenin kahvenin önünde otururken erkeklerin uygunsuz bir şekilde geriye rastlanmış, elinde sigara çekmiş, geleni yukarıdan geçen bir bayanı aşağı kadar gözüyle takip ettiğinden dolayı, bundan geçen bayanların rahatsız olduğunu söylediklerinden dolayı bu uygulamanın başlatıldığını duyduk.
Bir çeşit uygulamalar. Bir esnaf ekmek yerde yiyecek de öbürkü taş mı yiyecek? Ya herkesi çektirsinler ya herkesi serbest bıraksınlar. Burası küçük köy, Çine. Maalesef oturtmuyorlar.
Neden oturtmuyorlar efendim?
Şuraya, buraya bakarsanız daha iyi görünecek. Esnaf, diğer esnaflar dışarıda, biz içerideyiz. Neden oturtmuyorlar? Emniyetin gelip ikaz etmesinden dolayı mekan sahibi, esnaf arkadaş bizler, o da bizleri uyardı. İçeri girmek zorunda kaldık.
Peki içeride oturmakta rahatsız mısınız efendim?
Tabii rahatsızız. Havadar olmakla içeride olmak bir olur mu?
Vatandaş yoldan geçiyor yani. Bayan da geçiyor, kız da geçiyor, erkek de geçiyor. Yani Atalarımızın bir sözü var. Tavuğu dışak yok, gözü yasak yok der. Yani herkes birbirine bakacaktır illa ki. Ama bu demek değil ki milletin karısını göz dikmek değil yani. Bu dışarıda millet oynuyor, eğleniyor, oturuyor, çay kahve içiyor. Mesela biz de buradan ekmek yiyoruz. Şimdi ben buradan bu adam bu mekanı kapatsak hırsızlık yapacağım arkadaş ya, soruyorum size şimdi. Nereye gideceğim ben?
Hayatta boşu mahkemeye veririm. Avcılar Kulübü bunu çekiyor.
Yok oturuyoruz. İş yok, oturuyoruz yani burada görüyorsunuz. Bahçede de yok, bir şey de yok. Burada yolun kenarında o sandalye de atamıyoruz. Bomboş burada oturuyoruz işte.
Peki neden atıldığını biliyor musunuz şeyin?
Hayır, polis arkadaşlar geldi sadece söylediler. Bize söylediler, dediler ki bahçe bu tarafa, yolu tan tarafa sandalye atmayacaksınız dediler. Biz de atmadık.
Ön tarafta oturanlar kadınlara laf atıyormuş herhalde.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Hayır, öyle bir durum yok ya.
Bizim mahallemiz öyle. Burası Avcılar Kulübü kardeşim. Başka yerde burada her yerde olur, burada olmaz. Burada kardeşlik var, dostluk var, arkadaşlık var.
Durmuş nişan alıyormuş gibi çekiyor valla.
Ben ailemi, misafirlerimi alıp o bulvarda yürüyemiyorum. Geçiyoruz, herkes bize bakıyor. Sanki yiyecekmiş gibi. Yani ben olmasam orada affedersin laf atan çok olur diye düşünüyorum. O insanların oturdukları yerler 4-5 metre, 6 metre. Bizim geçeceğimiz yerler 1 metre, 1,5 metre. İnanın ki ben o şeyden geçmem. Arka sokaktan geçiyorum. Eşim de öyle. Ben bu konudan çok rahatsızım.
Uygulama memnunsunuz hocam.
Tabii ki. Tabii ki uygulamadan memnunum ama ben sabah geldim yine insanlar böyle herkes oturuyordu.
Rahatsızım. Uygulama çok iyi olmuş. Akşam okudum haberi. Beğendim yani.
Valla ben küçük bir ilçede yaşamama rağmen kahvelerin önünden geçerim. Fakat şimdiye kadar hiç böyle ne bir laf atıldığını duydum, ne kötü bakıldığını gördüm. O yüzden ben şikayetçi değilim yani. Çünkü esnaf sonuçta yazın kişileri nerede oturtacak, kahvehane çalıştıranlar.
Yani bunun yanında bir de soğuk algınlığı bir şey yazmamışlar.
Yani ben bu uygulamadan memnun değilim işin açıkçası.
Alsak bir şey sormadılar mı?
Esnafı da düşünüyorum sonuçta.
Ya dışarıda oturmasını istemiyorum tabii ki. Yani bir kadın olarak rahat sokakta dolaşmak isterim.
Ben geldim, kafeteryada olur, bilmem ne olur, işte pastanede.
Çocuğumla mesela yetişkin kızım var, beraber çıkmak dolaşmak isterim. Ama dediğim gibi rahatsız oluyorum bazı zamanlarda.
Ama biz de oturuyoruz abi ya.
Yani. Ama her sokakta olmayabilir ama.
Hayır hayır.
Ana caddede oluyor. Bunları ben yani konu komşu arasında
Orada kahvelerde.
Şey geldi yazık, ben diyor burada bir masada kaldırırsam hayatım biter benim diyor.
konuşurken duydum. Yani o konu hakkında ama ne bileyim yani ben yaşamadım. Şimdi ben yaşadım desem yalan ama
Yasaklanmış zaten.
Tabii gelmiş bir sürü emniyetten
yaşayan arkadaşlarım çok.
Yani erkeklerin dışarıda oturmasını istemiyorsunuz.
gelenler yapmışlar diyor.
Evet, istemiyoruz. Dışarıda oturması, kahve otursun, kapısında içeri veya arka sokaklarda olsun, ara sokaklarda olsun.
Duracaksın diye. İmza çekti diye kalkacak yapmış.
Yani mesela şu ana cadde güzel, herkes, her bayan alışveriş etmek için dışarı çıkıyor mesela.
Bu kadar asfalt üzerinde bir kahvenin olduğunu ben burada görüyorum.
Ama ben karşıyım zaten ana cadde.
Hakikaten akşamları millet mesela çoluğunu çocuğunu alacak, çıkacak, gezinti yapacak ama gezemiyor. Tabii ki ister istemez bundan millet rahatsızlık duymuş olabilir yani. Ve oluyordur da.